Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sonunda devasa salma kafesimizi yaptık ve içine onlarca kuş salacağız. Ee, gerçekten bayağı güzel oldu. Bayağı bildiğiniz V I P kafes oldu yani. Onu göstereceğim. Ee, aynı zamanda kafesin masrafları, e, yapım aşamaları, ne kadar emek harcadık, ne kadar masraf yaptık, hangi malzemeyi nereden aldık, hepsinden bahsedeceğim. Böyle bir kafes için e, ortalama ne kadar bir bütçe ayırmanız gerektiğini de anlatacağım. E, minimum ve maksimum tutarları. E, hepsinden sizlere bahsedeceğim. Ölçülerini vesaire anlatacağım, merak etmeyin. E, tabii kuşların bir kısmını saldık, bir kısmını bekliyor. Banyoluk falan koyduk. Banyolu göremediler <laughs> yani içinde. E, hayvanlar şu an halen daha şokta. Bir kısım kuş da taşıma kafesine şu an aktardım e, buradaki salmamızdan. Onları da şimdi hemen e, kafesimize koyacağız. E, sizlerle beraber. Öncelikle ben yapım aşamasından bahsedeceğim ama arkadaşlar e, onu videonun üzerine ekleyeceğim için e, yani şu an ilk olarak kafesi göstermek durumundayım. Yani görsel olarak onu da atlamayalım diye. Hazırsanız hemen ben kafesimizi gösteriyorum yavaştan. Üretimhaneyi de bu arada bayağı bir toparladık. Şöyle gösterelim. Hazırsanız ben hemen gösteriyorum. Evet, koskocaman bir kafes gördüğünüz üzere. Bayağı bayağı büyük. Yani şu dolabın yarısından uzun. Şöyle. Gördüğünüz üzere bayağı büyük ve üç tane akıllı yemlik taktım. Alt tarafta da üç tane giyotin kapı var. Şöyle. üç tane de büyük ana kapımız var. Şöyle. Altta tabii bunlar. Ee, toplamda altışar tane. Ee, toplam altı tane tünek taktım. Şu an için yeterli. İlerleyen günlerde belki ortaya doğal bir tünek koyarız. Mesela şu an salmaya banyoluk koydum. Hiçbirinin umuru değil. Neden? Haberleri yok çünkü görmüyor hayvanlar. Şoka uğradılar. Şimdi bir de bir kısım burada kuşumuz var. Ee, bunları içlerine salacağız hemen. Ee, bunlar da gidecek kuşlar. Bende kalacaklarla beraber sat, yani salacağım aynı salmaya. Buradan yakalarız. Yapacak bir şey yok. Şimdi benim kafamda deli bir soru. Şimdi biz bu salmanın içine kuşları saldık mı? Atıyorum biri e, istedi, almak istedi. Ben bunu bu kadar kuşun içinden nasıl yakalayacağım? E, en kötü ışığını kapatacağım. Öyle yakalayacağım arkadaşlar. Modület kullandım. E, bir de maliyetinden falan da bahsedeceğim biraz sonra. İlk önce şunları bir salalım. Burada beklemesinler. Haydi bakalım. Kim geliyor ilk? Açalım. İlk Bulut'un torunu gel gelecekti ama gelemedi. Ha, geldi. Evet. Başladı kuşlarımız banyoya. <laughs> İlk çok şükür fark eden bir tane çıktı. Evet, dev salmaya kuşları salıyoruz. Dinlendirmeye çekeceğim kuşlar da var.
Şöyle gönderelim bakalım. Onlardan da salacağım. Haydi bakalım. Uçun. <laughs> Şu suya doğru gidiyorlar. Bu kimmiş? Bu bizim minnoş. Evet, banyoya başladılar. Şimdi biri ötekini görecek, öteki ötekini görecek derken hemen bunlar şey yapacaklar. Bu kızım da gelsin bakalım. Bu uysal ya. Çok şükür. Baksanıza hiç ısırma falan. Öyle bir damızlık bir şeye göre aşırı yok. Atla bakalım. O kalırsa yavrusunu bile alabilirim. Belli olmaz. Çok güzel sırt deseni var. Yavruyken rainbow zannediyordu yani. Hatta parçalı rainbow diyen bile çıkmıştı ona. Neyse şunu da atalım bakalım. Ee, yere yem koyup koymama konusunda atlasana kızım uç. Heh. Çok kararsızım. Neden diyeceksiniz arkadaşlar? Ee, yani acaba yeni yeni böyle uçmaya başlayan, kendine gelen yavrular buradan akıllı yemeklerden yiyebilirler mi? O da bir problem. Lan dur sıpa, ne yapıyorsun? Bu da kızışmaya başlayan bir damızlık altımızdı bu. Kırıkların yavrusuydu. Şu an cidden güzel bir seviyeye gelmeye başladı. Yani birkaç tane kuş dışında kendime ayıracağım. Bir takım ve birkaç tane kuş dışında buradan seç beğen al yapabiliriz arkadaşlar. Yeni salmaya da böyle bir salalım bakalım yavrularımızı, kuşlarımızı. Şöyle genişlemesine de bir göstereyim. Baya baya büyük. Gördüğünüz üzere. Şimdi biz bu kafesi yaptırdık. Dayım yaptı arkadaşlar. Şimdi böyle bir kafesi ne kadara mal edebilirsiniz? Ölçüleri nedir? Hepsini size anlatacağım. Şurada bir tane metrem vardı. Canlı canlı bir saniye. Sizlere ölçüleri göstereyim. Şöyle göstereyim. yüz kırk iki santim burası. Biz normalde bunu e, bundan bir şöyle bir beş santim daha uzun olacaktı. Neden? Çünkü biz bunu iki kat yapacaktık. Öyle bir düşüncemiz vardı. E, ama yaptırmadık. Şöyle bir şey oldu. Hem arkadaşlar e, daha geniş olsun istedim. Hem de yani diğerinden çok bir farkı kalmayacaktı. Biraz daha büyük olmuş olacaktı. Dedim ki bunu yapmak yerine koskocaman bir kafes yapalım. Tek tavayla beraber. Ve e, bu şekilde dedim kullanalım. E, güzel de oldu açıkçası. Benim çok hoşuma gitti. Modül ledler falan ayrı bir hava kattı kafese. E, her bir kat şöyle elli santim, elli santim toplam yüz santim. kırk santimde ayaklar var. Tekerlekli ayaktır. E, her yere çekip götürebiliyoruz. Çok rahat oldu. Dayım aynı zamanda şu şeylerle destekledi kafesin yanlarını. Ayakları yani böyle langur lungur sallanmasın diye yaptı bunu. E, haricen arkadaşlar Izgaraları yaptık. Gördüğünüz üzere ızgaralar sabit değil ama e, hepsi birbiriyle şeyli, e, bağlantılı. Yani ben bu ızgarayı kaldırmak istediğimde parça parça değil, tek bir parçada kaldırıyorum. O çok çok güzel oldu. Dayım onları akşam birleştirdi. E, haricen şöyle bir şey diyebilirim bu kafesle ilgili. Tamamıyla normalde biz yanlarını kapatıyorduk. Bu taraf kapanacaktı, arka taraf ve bu taraf kapanacaktı. Sadece ön taraf açık kalacaktı. Ee, bana da şöyle bir şey denildi. Her tarafını tel yap, daha hoş durur. Ben de sizleri dinledim ve her tarafını tel yaptım arkadaşlar. Bence sizi dinlemem çok daha iyi olmuş. Ee, tabii diğer türlü de çok da kötü durmazdı. Şöyle üstündeki gibi ince bir M D F yaptıracaktım. Ee, ince M D F'yi babamın arkadaşı kesti. Ee, kendisi mobilyacı olduğu için hani ben ondan rica ettim. Hemen beş dakika kesti verdi. Ee, kaç, iki milim mi? Kaç milim bilmiyorum ama incecik bir hani M D F. Benim için de şöyle netleyeyim. Ee, iyi oldu, yalan yok. Neden diyeceksiniz? Yani çok kalın bir M D F bunun üzerine hoş durmazdı. Buna zaten gidecek malzeme ince malzeme olur. Ee, aynı zamanda e, tabii telleri de biz yapmadık. Sadece şu dış iskelet profilleri dayım yaptı, kaynattı. Şu zaten kaynak yerleri falan belli eder kendini. Ee, kaynattı. Aynı zamanda taşladı üzerine, tamamen dümdüz olsun, pürüzsüz olsun diye. Sonrasında biz bunu boyadık. Ee, sentetik boyayla boyadık. Ee, selüloz, normal selülozik miydi ya? Ondan alacaktım da dayım sentetik al daha hoş durur dedi. Arkadaşlar sentetik de bir kurumuyor. Var ya, böyle kurumayan bir boya <laughs> görmedim hayatımda. Fırlattım attım, dedim ki ben uğraşamam bununla. En son sprey boyayla geçtik üzerinden ve gerçekten sprey boya çok güzel tuttu. Ee, ama spreyin de kalitelisini almanız lazım. Sebebi de şu, e, hemen kapatmıyor. Bir sürü spreye gider. Hatta bakın şuralarına kalitesiz sprey vurduk. İlk, ilk katı böyle dandik bir spreyle atalım dedik. Bilmiyorum ne kadar belli, bazı yerlerde renk atmaları var. Ee, tam kapatmadığı belli. Hafif böyle transparan kaldı. Hatta şuralarda falan da bellidir belki. Yani şuraları. Ama çok göze batmıyor. Ee, sonrasında dediğim gibi yani bu profiller falan yaptık. Ne kadar? iki buçuk üç boy kadar bu profillerden gitti. Ee, bunların şu anki fiyatı beş yüz lira mı? dört yüz lira mı? Artık o civarlarda bir şey. Şu an bu profillerin. Siz hesaplayın, ben size söylüyorum teker teker. Telleri e, son postaya kargo dahil beş yüz elli mi beş yüz seksen mi ne verdim? Arka ve yanların tellerine. E, ilk posta ön ve dört tane şey ön iki tane tel ve dört tane ızgaraya arkadaşlar verdiğim ücret e, yanlış hatırlamıyorsam dört yüz elli lira. E, bir de tavaya bu arada beş yüz küsür liranın içinde olan bir de tavası. E, toplamda dört yüz elli artı beş yüz elli diyelim. Yani siz toplamda ona dört yüz elli artı beş yüz elli deyin. E, akıllı yemlikler Zaten malum her yerde bulunuyor. Onu ekstra yaptırmanıza almanıza gerek yok. Siz kendinize oldu. Hani yemlik de kullanabilirsiniz. E, bu arada bu teli de onu söyleyeyim. E, tamamıyla ben tasarladım. E, nasıl yapılacağını. Dedim ki üç tane giyotin kapı istiyorum. yirmiye yirmi e, ana servis kapısı istiyorum üç tane ki ulaşımım çok rahat olsun diyerekten bunu istedim. E, aynı zamanda e, yani bunların mesela bazıları takmalı oluyor, bazıları yaylı. Ben bunları mesela yaylı istedim. Neden? Kapanıyor. Açık kalma, unutulma gibi bir riski yok. E, tamamıyla tasarım bana ait. Aynı zamanda bakayım başka ne gitti? Ha, boyaları ne kadar gitti? Arkadaşlar valla sentetik boyada kazıklandık. Ne yalan söyleyeyim. Tineri mineri içinde yüz liraya geldi. Ve hiçbir halta yaramadı. Kesinlikle almayın. E, alacaksanız sprey boya alın kalitelisinden. kırk elli lira olanlar var. Böyle hem çok uzun süre gidiyor hem de e, gerçekten dolu dolu içi. E, çok da güzel kapatıyor. Onların e, şeyinden tercih edebilirsiniz. Haricen selülozik boyaydı yanlış hatırlamıyorsam. O da çok güzel kuruyor. E, ondan da tercih edebilirsiniz. E, şu an için önerebileceğim iki tane boya. Boyaları ne kadar gitti bilmiyorum. Yaktığım yakıtın haddi hesabı yok. Çünkü bir türlü boya yetmedi. E, arka telleri ben unuttum. Galvaniz geldi. Söylemeyi unuttum fırın boya olduğunu. Onları boyadık ekstra bir de. Ona boya gitti. E, bayağı bir masraf oldu sizin anlayacağınız. İşçiliğiyle falan filan. İşte yani en basitinden mercimek başlı akıllı vidaya kadar kullandık. Mercimek başlı akıllı vida olarak geçer bu. Ee, bir kısmı demonte, bir kısmı demonte değil yani. Mon, pardon, bir kısmı demonte, bir kısmı da monte bu kafesin. O nedenle hani e, net olarak size şu an gösteremiyorum. Çünkü demonte olduğunda bile bazı kısımlarını açıp kelepçeli olarak yaptığımız için kelepçeler de tam kapanıyor. Hani şundan örnek vereyim. Şöyle göstereyim. Kelepçeler tam kapalı olduğu için özel saçtan büküp yaptık bunları. Ee, tam kapalı olduğu için arkadaşlar bunu açıp hani yukarı doğru şöyle kaldırmam gerekiyor. O da biraz zahmetli. Yani şu an benim için bu ideal. Hiç ellemiyorum bile. Ee, tavasının sacı biraz ince geldi bana, yalan yok. Yani şu an şöyle göstereyim. Ama güzel, işimi görür yani, daha ne kadar olabilir ki diyerekten de e, düşününce gerçekten fena da değil, yalan yok. E, bir de şunu söylemeliyim bu kafesle ilgili arkadaşlar. Yani totalde vurduğumuzda kaba taslak, işçiliği, en ince ayrıntısı, yolu, git, gel falan filan, yani bir beşe yakın gitti bu kafese. beşe yakın değildir de yani bir dört, dört buçuk e, rahat gitmiştir. E, bütün yakıtıyla beraber her şeyle hesaplıyorum. Yani tüneyine kadar, inciğine, cinciğine kadar her şeyi bir rahat e, dört, dört buçuk civarında gitti. E, yani bilmiyorum, siz yaptırmak isterseniz güzel. Şöyle tekrar genişten bir göstereyim. İçine de kuşlarımızı saldık.
Bu arada bugün Vivit yem aldım. Ee, son olarak son postayı ben kuşlara Vivit verdim. Benim yemden kalmamış, Vivit almak zorunda kaldım. Ee, normalde Vivit aldığımda da içine aspur falan karıştırıyorum. Ee, şimdilik bunlara aç kalmasınlar <laughs> diye verdim. Şimdi aspuru da alacağım, geleceğim. Bizim aspur bitti. Ee, aspuru da karıştıracağım içine. O şekilde servis edeceğim kuşlara. Ee, normalde ben kendim hobinin yemini falan alıyorum. Ekmeksiz karışık olanı güzel oluyor üretici yemlerinden. Ee, ama şu anda Vivit de fena değilmiş, onu fark ettim. Ee, bir süredir kullanmıyordum Vivit'te. Şu an için bence gayet iyi oldu ya. Vallahi ben beğendim. Birazcık banyo yapanlar da oldu. Yani buradan e, birçoğu seç beğen al olacak. Bilginiz olsun. Birçoğu. E, öyle bir iki tanesi değil, birçoğu seç beğen al. Mesela atıyorum e, bu erkekle yanındaki dişi bende kalacak. E, kırmızı göz vardı, o bende kalacak. Bu Bulut'un kızı bende kalıyor herhalde. Bununla beraber şu oğlum kalıyor, Bulut'un oğlu. Şuradaki D F dişim kalıyor. Bir tane bakın şu arada kırmızı gözüm var, o kalıyor. Bir de şuradaki lutino. Geri kalan hepsini veriyorum. Bilginize ne var ne yok. Burası gidecek. Ee, bekletmeyeceğim. Hafiften havalandırma kaynaklı tüy sorunu olanlar var. Cillop gibi çıkıyor tüyleri. Arkadaşlar bakın şunu unutmayın. Havalandırma kaynaklı eğer bir tüy problemi varsa mutlaka çıkar. Güzel bir bakım yapın. Suyuna, yemine, vitaminine dikkat edin. O kuşun tüyü çıkar. Ama siz ee, nasıl olsa tüy sorunu oldu deyip kuşu bir kenara salarsanız o kuş gelişemez, uçamaz. En büyük özelliği olan uçmayı elinden almış olursunuz. Bilginiz olsun. Şimdi buraya gelelim bir de. Son olarak bunları göstereyim. Bunları da buraya koydum. Şöyle göstereyim. Bakayım. Gerçi malzeme koymadık yuvalıklara ama yani bayağı bir. Bunlar çiftleşiyorlar bu arada, onu da söyleyeyim. Ee, bu takım çiftleşiyor. Ee, yuvaya girme durumu yavaştan var, bilginize. Ee, bu takım yuvaya çok fazlasıyla gidiyor. İçine güvenmediğinden mi girmedi bilmiyorum ama daha ikinci mi üçüncü mü ne günü. Çok normal. Ee, bu takımla aynı şekilde erkek bir fırsatını yakalasın direkt ayak atıp e, dişiye kur yapmaya başlıyor. Doğrudan yani hiç kaçırmıyor fırsatları. E, ve gerçekten çok güzel anlaşıyorlar. Salmada eş tuttular. Yani hepsi müthiş anlaşan kuşlar. Ben size eş tutmamış kuşu bu şekilde vermem. Rahat olun. Yan yana koyup da alın size bu eş deyip vermem. Anlaştığını görmem lazım ki size verebileyim. Hani bu konuda emin olabilirsiniz. İçiniz rahat olsun. Şimdi burada da iki tane rainbow takım karşılıklı denk gelmiş. Arkadaşlar bu takım çiftleşti, bilginiz olsun. Ee, bu takım da deli gibi yuvaya giriyor. Görmedim çiftleştiğini ama muhtemelen bunlarda da bir durum söz konusudur diye düşünüyorum. Ha bakın bunlar da sürekli yuvaya gidiyorlar.
Erkek sürekli besliyor. Bunları isteyene kafesli veririm. Neden? Çünkü bakın dışkı falan büyüdü. Yani hani o, olduğu ortamından ayırmayın. Ha, kafessiz de veririm, siz bilirsiniz ama şimdi alıştığı ortam bu diye bence bozmayın derim. Ee, bilginize bu arada bakın şimdi eğer bir fırsatını yakalarsa direkt ayak atacak. Ha bak gördünüz mü? Yani bu erkek felaket bir şey. Aynı şekilde bu da aynı davranış, davranışı sergiliyor. Ee, bunun, bu erkek bu arada çileğin. Bunun annesi eğitimliydi. Normalde genel babası eğitimli olur ama bunun annesi eğitimli. Dişi zannettik, erkek çıktı. Sonradan yetişkin olunca fark ettirdi kendini. Ee, bazen böyle denk gelebiliyoruz. Artık onlar da bizim şansımıza diyelim. Ee, bu iki rainbow takım gidecek. Bilginiz olsun. Ayrıyeten iki takım daha var. Ee, yavaştan göndereceğiz. Bu takım resesif erkek yedi ay, yani altı yedi ay civarında. Dişi de dört beş aylık. Bunlar da deli gibi yuvaya giriyorlar. Ee, çiftleştiler mi bilmiyorum, yalan olmasın. Buradaki takım yuvada zaten. Şu anda yuvaya gayet güzel bir şekilde giriyorlar. Dişisi yatıyor. Belki de yumurtlamıştır. Bunlar çiftleştiler. Bir bakalım hemen. Yok. Henüz yumurta gelmemiş. Ama dişi gayet formunda. Maşallah. Gayet iyiyiz. Onun haricinde şuraya bir tezgah koydurdum. Ürünleri falan paketleyelim diye kargo şeylerini görüyorsunuz, kutularını. Yani burayı koydurduk. Yapacak bir şey yok. Ee, bizim için iyi oldu. Diğer takımlara gelecek olursak kuşları bu arada kargo kutularımıza bakar mısınız? <laughs> Bir dolu karton getirdik buraya. Kargolar harbiden ee, bayağı bir birikti gibi duruyor. Kargo anlaşmamızı da yaptık sayılır. Ee, şu an ilk kargoyu gönderdikten sonra bekletiyordum. Tabii siz bu videoyu izleyince biz bayağı bir ilerlemiş olacağız. Stok video bu ama şu an ben onu unuttum. Ee, arkadaşlar kargomuzun anlaşmasını yaptık. Normalde siz dediğim gibi bunu izlediğinizde çoktan biz o anlaşmayı bitirmiş, üstüne kaçıncı kargoyu gönderiyor olacağız ama <clears throat> tabii belli de olmaz. Ee, şimdi sizler için çok güzel şeyler e, planladık. Bunları da Instagram üzerinden sürekli olarak duyuruyoruz. Ay Yıldız Pet Dükkan, Ay Yıldız Üretim olarak iki sayfamız var. E, ikisi de tarafımıza ait. Zaten karşılıklı olarak birbirimizi takip ettiğimiz için e, sayfalardan ayırt edebilirsiniz. Buradaki takımımın da altında üç, yedi, yedi yumurta var. Kızım yatıyor. Arkadaşlar kaçı dolu kaçı boş bilemem. Çünkü neden biliyor musunuz? Ee, bakmadım bir. İkincisi bunları ben diğer kafesten getirdim buraya. Yumurtalı şekilde kaydırdım. İlk iki üç yumurtasına hani geç yatıyor zaten bu kuş.
Atıyorum ilk iki üç yumurtasına geç yatmıştır. Ben almışımdır. Buraya koyduğumda e, ilk zaman yatmadı. Mesela atıyorum ilk gece. İkinci, üçüncü gece soğutup yattıktan sonra o yumurta zaten plastik de koysam diğer kuşun altına kaydırdım ama e, bir süre hani yatmıyor ya. Bir süre sonra arkadaşlar o yumurtanın içine e, oluşmaya başlamadan bozuluyor yumurta. Hani öyle bir durum söz konusu olmuş olabilir. Ee, tam net ifade edemedim şu anda ama hani günüyle alakalı bir şey. Hani siz stok ol- olmasa anlayacaksınız bu videoyu da. Ee, stok olduğu için tam net anlaşılmayabilir gün konusunda. Ama dediğim gibi yani bu takım gerçekten bakıcı diyebilirim. Altına on tane on beş tane yavru sürdüm parça parça. Bana mısın demedim maşallah, hepsine de baktı. Allah nazarlardan saklasın. İlerleyen zamanlarda videolarımda birkaç sürprizim var sizlere. Onlardan bahsedeceğim. Ee, diğer iki tane gidecek rainbow takımı da göstereyim. Birincisi bu arkadaşlar, dişinin poposu şişmeye başlamış. Ee, eğer yumurta gelirse vermem, onu net söyleyeyim. Ee, çünkü renkleri muazzam. Ben e, istiyorsunuz diye söylüyorum bunları sürekli olarak. Bilginize. Ee, bundan yumurta gelirse imkanı yok vermem zaten. Çalışır durur bu takım. Ee, yirmi üç numarada şu anda yuvaya falan giriyor. Dış, dışkıda ufak bir büyüme var. Poposuna bakmadım. Ee, ama hareketlenmeler var bu takımda. Bilginiz olsun. Haricen de benim kendime getirdiğim iki tane takımım var. Yani bu iki tane takımı ben kendime getirdim arkadaşlar. Bakın bunları hani ben aradığım, taradığım yüzlerce kişi arasında buldum. Yani o kadar fazla kişiyle görüştük ki bunlar için. Yani aradığım kişilerin haddi hesabı yok, konuştuğum kişilerin. Onlar bana döndü, ben onlara döndüm derken hani bir numara arıyor, hangisiyle konuştuğumu, hangisi olduğunu hatırlayamıyorum o kadar fazla. Ee, bunları da dediğim gibi hani özenle seçtik. Yani tam aradığım renkler, üretimhanemde vasıflı kuşlar ve gerçekten değerleri çok çok yüksek bu kuşların. Yani öyle basit kuşlar değil. iki bin yirmi bir T K F bilezik altında yavrusuyla geldi. Yavrusuna da gelene kadar yattı. Burada ikinci kafese geçirince yatmadı hayvan haklı olarak. Ben de buraya kaydırdım. Bu annemize bakıyor. Bunların yavrusu da işte burada. Şu anda onlar bakıyor. Bu takımı da e, erkek hafif perçemli. Ta arkadaşlar yani hani İstanbul'un diğer ucundan getirttirdim ben bunu. Motorun arkasında kuryeyle geldi ve yuvalığıyla geldi bu takım. Altında e, o zaman geldiğinde on tane yumurtası vardı. Hepsini kapatamıyor dişi haliyle. Birkaç tanesi oluşmamış, içinde ölmüş. E, şu an dört beş tane yavrusu kaldı. Yani mükemmel bir sayı. Motorun arkasına geldi arkadaşlar, yavrularıyla, yumurtalarıyla. E, bu gerçekten çok güzel. Halen daha bu kafese geçirdim. Mesela yatıyor. Yuvalığını falan değiştirdim. Şöyle göstereyim. Allah nazarlardan saklasın. Yavrularıyla kızımız. Yani ben bu renkler için bayağı bir araştırma yaptım. Yüzlerce kişiyle görüştüm, öyle söyleyeyim. Ya maşallah oğlumuza bir bakın.
Müthiş bir renk, müthiş bir kalıp. Yani ben bu tarz kuşlar biriktiriyorum. Sizin anlayacağınız. Bunlar da aynı şekilde o tarz ama ee, şimdi bunlar temiz kanat. Ve renk bakımından, yani geçiş bakımından, renk demeyeyim de bunların vücut rengiyle bunların vücut rengi aynı. Geçiş bakımından tam aradığım renkler. Yani kanat geçişleri var ya, birebir tam aradığım renkler. Cuk diye oturuyor yani. O yüzden bunları şu an e, vermek istemiyorum ki bunlar için çok çaba sarf ettim. Hani bunlar için mesela gittik e, salmadan ben dedim ki hani bütün koyu renkleri topladım. Bunu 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 istiyorum dedim. Geldim burada sizlere eş yaptım. E, çok şükür hepsi de birbirleriyle eş tuttular. Şu an çiftleşen var. E, yumurta atan var mı? Yok, yumurtayı oluşturan var. Hani bu şekilde devam ediyorlar. E, ilerleyen günlerde dediğim gibi sürprizlerim olacak. Onları da inşallah <laughs> o ilerleyen günlerde sürprizler bozulmadan hazır yeni videolarla söyleyeceğiz. Ee, dediğim gibi bu takım ve bu takım şu an için verecek, yumurtlarsa vermem. Kesinlikle vermem arkadaşlar. Çünkü altlarından müthiş renkler geliyor. Bu takımlar da Elif'in takımları, bilginize. Ee, yani o ver dediği için veriyorum. Yoksa bu yumurtlasın ben hayatta vermem. Ben bunları dedim ilk getirdiğimde dedim kendimize seçtik diye. Ee, en başta da vallahi peşin peşin belirtiyorum bilginize. Bugünlük benden bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.